Gel. Ben elli istiyorsun, o altmış veriyor. Şey ben altmış istiyorum, bu elli veriyor.
Ben hakkı neyse onu veririm.
Hocam düz yapalım.
Nasıl olsun?
elli beş.
Baba, bak şimdi miyancılar araya girdikçe işin rengi değişiyor.
Miyancı değil değil, rengi değişiyor değil.
Ya,
Hakkı neyse onu yapacağız.
Beş kağıt için seni kırmayız. Hayırlı olsun. Ağırlanınca para kazan.
Baba Ya bir lira daha karım beni.
Sen de kırk beş liraydı.
Bırak bir liraya. Canım, ben de bir lira.
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi geç. Çek arabayı.
Bir lira olmaz.
Olur çek.
Yok bir lira neyim bir lira?
elli beş
Dersen iyi olmaz. Bak,
Pazarlık bitti mi?
Bitiremedik daha.
Daha bitmedi mi?
bir liraya kaldı.
Miyancılık yapsana, yapmıyorsun ki miyancılık.
Ben video çekiyorum. Miyan, bak miyancı var.
Kaç lira?
Gel emmoğlu.
Bir bakayım gezeyim hocam.
Gel. Ne ettin ya?
Bir, mal sahibiyle de
Ben diyorum ya miyancılar girdikçe işin
elli dört mü veriyorsun sen? Ne diyor?
bir lira artırıyor, elli bir diyor. Niyeti o.
İyi bir lira tabi zaman elli iki buçuk sarımsak.
elli elli bir var.
elli iki buçuk sarımsak. Al hayırlı olsun hadi.
Git kantara git.
Bin yanına bin.
Neresi? Hiçbir yere binmem. Terminalin altında araba. Beyaz
Plakasını al plakasını.
Telefon alayım.
Sattık elli bire.
iyi, hayırlı olsun iki tarafa.
Bu mal.
Tamam. Güzel.
Halis böreler malı, susuz, doğal.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu hangi?
Küçük değil mi?
Küçük. Hangi kanalda çıkıyor bu?
Yunus Aytaç diye YouTube kanalım var benim, ona çıkıyor. Hadi kolay gelsin. Selamünaleyküm, pazar olsun.
Hoş geldin.
Kaç para istiyoruz Ömer abi?
yüz elli kağıt istiyorsun, yüz yirmi beş kağıt istiyorsun.
yüz yirmi beş yüz elli.
Hadi üst üstüne altmış beş alayım mı lan? Enişte kameraya bak. He?
Kameraya el salla eniştesi.
Merhaba, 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 merhaba.
merhaba, merhaba.
Lütfen kameraya salla.
Buldum, pazarını çek.
Tamam hadi.
Beni bul, beni bul. Beni bulun.
Beni bul.
Ankara kendine dikkat et.
Hadi. Daha müdürüm. Bu da çok abi, güzel abi. Ben elli lira verdim. elli beş lira verdim. Tamam. Tamam. Ee? Arkadaş geldi, şu arkadaş, tamam mı? Dedi ki üst üstüne dedi, tamam mı? Üst üstüne miydi? Üst üstüne dedi. altmış alın verin dedi.
Üst üste satmıyor. Ayrı.
Evet.
Bak Abi sen ne dedin?
Ankara, Ankara Üst üstüne dedim elli beşe vereyim dedim. Bu da altmış alın dedi.
Vermiyor diyor, hayır hayır.
Abi ne dedi? E altmış.
Ya ben Demiyor, altmış beş demiyor.
altmış beş diyor, altmış beş. Üst üste.
Bak.
Üst üste değil, orayı bir ayırın, orada bir yanlışlık var.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hepsini alıyoruz pazara.
Hoş geldiniz.
Hepsini al abi, mal, mal güzel.
Güzel.
Ne diyorsun sen şimdi? Bunu kaçtan sonra olmaz diyor?